Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün en sevdiğim eş, eşyalarımı göstereceğim. Mesela bu kartlık çok seviyorum. Bakın şöyle üstünde bir tane kız var. Arkasından kart koymam için şey var. Hatta kartımı görmem için delik var. Buradan kartımı koyuyorum. Arkası da bomboş mavi. Bunları çok seviyorum çünkü kokuları mükemmel, çok güzel. Bunların kokusu bayağı bir güzel. İsterseniz siz de alabilirsiniz. Renkleri çok hoşuma gidiyor. Birisi yeşil, birisi böyle karışık. Mesela bunu poşet almak için kullanıyorum. Markete gidince poşet istememe gerek kalmıyor. Hemencik bunun içinden poşetimi çıkartıyorum. Kemik şeklinde burada bir tane tutacağı var. Burada da deliği var. Arkadaşlar bu, bu mükemmel. Bu yıkayınca çok güzel oluyor her şey. Yani e, kokusu da mükemmel. İşte çilek. Çilek sepet. Bu çok güzel. En sevdiğim şey bu olabilir. Çünkü içini açmak hiç zor değil ama ben zorlanıyorum nedense. Bu toka. Ama en sevdiğim toka ya. Parlıyor bir de. Parlıyor vallahi ya.
Asmin.
Çok güzel parlıyor.
Tokan mükemmel.
Evet.
Evet, ben de burada kameraman olarak. Lütfen bu kanalı beğenin arkadaşlar ya. Çok şapşal bir kanal olsa bile çok güzel. <laughs> Çok güzel.
Arkadaşlar bunları unutmayın. Bunları siz de alın, alın, alın. Bunlar çok güzeller, çok güzel. Bunları alırsanız ihtiyacınız biter.
Şey, çarşıda <laughs> zorla çalıştırılan çocuklar gibisin Asmin.
<laughs> Arkadaşlar kanalımı unutmayın. Canan Balkaş Sucu.
Bay bay desene.
Bay bay.
Kanalımı unutmayın.